otuz on iki iki bin on üç. Yürü be yarım, yürü, yürü hadi yürü, yürü diyorum, yürü. Öfkem artıyor, yürü. Yoğunluğun kontrol edilemiyor, çok kurusun, hadi yürü, yürü yahu yürü. Kaynağını al ve koş, koş, koş. Ha, aha koşmaya başladı. Sedire uzanmış bilgi istiyor. Onu kontrol altında tutmamız ve ona kontrollü ışık vermemiz istenmişti. Ve gördük ki ölüydü. Sözü yoktu, işçiliği yoktu, yarını yoktu. Olduğunda öksüz olmayacaktı. Art arda iki bin iki yüz yirmi idi. Yücelerin cümlesinde cevheri tohumlayacak ışığın kaydı. Ve biz bugün iki bin yirmiyi kodladık. Vasat bir döneme giriyor dürümlerimiz diye düşündüler. Vahiy istediler. Biz vahiy vermedik. Hak teknikle bilgi verdik. Bunu anlayan yok. Kön, könyelerine baktım. Kardeş işçilik yazıyordu. Önlerinde ışık halinde bir yoğunluk vardı. Nefesleri yoktu. Çok çok küçücük ışıklar halinde önlerine düşmüş yolcular vardı. Ama kodlanmaları dahi yoğunluklardan mümkün değildi. Nisa kapılarına gelmek istediler. Baktım yollarında koruma yoktu. Koruyucu yoktu. Döndüm. Dedim ki gelin ben sizi götüreyim. Aldım. Kontrol altında onları yüce cev- cevhere ulaştırdım. Kayıtladım. Yaşam sayfalarında ışıklarını kat'i tohumlamalarla kodladım ve nefes ilmini kaynaklarına kattım. Söz, ses derken ilmi toplumlara kayıtlayan ocaklarında birlikler topladım ve dedim ki ol. Baktım köklerinde, göklerinde kontrol dışı ışımalar başlamış. Bahçe diri, hakiki ve yüce ama yasalar kapsamında onları kontrol altında tutmam mümkün olamadı. Burada bu çalışma yapılırken biz geldik dediler. Ha dedim, gelin. Geldiler. Vakit tamam dedim. Hadi kodlayın yürekleri, toplayın, kontrol edin yoğunlukları, ışıkları yakın.
Kervan yürüyor ama onlar çok gerilerdeydiler. Dedim ki hadi genişe geçin. Kayıt dışıydılar. Işıklarını yeniledim ve baktım ki kodlanamadılar. Toprağa indim, dedim ki görevinizi alın. Çaktım yüreklerine, aktılar, aktılar, aktılar. Kapılarını açtım, baktım. Yıldız sırrı olan ışıklarında koruyuculuk, kontrol edicilik yoktu. Öte, öte beri ilim yapıyorlardı ama buna ilim dahi denilemezdi. Dedim ki kelamda ilim olsun, yürekte hakikiyet bulunsun, bütün kötülükleri aşıp geçin ve birleşin. Barı kapattım ve dedim ki hadi siz sizi dinleyin. Bizim barımız ışık barıdır. Buraya her gelen aşkın şevkiyle ışığa gelir ve ışıkta hak tahtın yoğunluğunda kendi yüreğindeki gücü çek, çekip içer. Biz ona bizi vermeyiz, ona onu veririz ve her gelen kendini hak eder ve gerçek cemaatiyle kelama, ilime ve hakikiyete varır. Bu nedenledir ki burada her diri ağır yükü hafifletmek üzere birlik kurar. Orta Doğu çok önemli bir sü- süreci hak etmiştir. İşte onlar Orta Doğu'dan bugün buraya gelmişlerdi. Orta Doğu'da süper sistemlerin toplumlarında kodlama başlamış ama çoğu kontrol edilemediler ve bunun sonucunda çok kötü zaman sayfalamaları yapıldı. Bir kısmı ışık yoğunluklarını koruyamadılar ve kırıldılar. Eser yapamadılar, sistemin gücünden çıktılar. Doğal sorumlulukları vardır ama bu sorumluluğu dahi taşıyamadılar. Altın toplum akıl tahtında ocaklarına indi ve gök sözcüleriyle onlara güç kattı. Alemlerin, rahmi Kur'anların ve yoğunlukların ışığında kötülükleri önlemeleri gerçek sayfalanışla olmalıydı ve bunu hak etmeleri gerekliydi. Düyün toplumları kodlama yapacaktı ve bütün kötülükler aşılacaktı. İşte size bunu anlatmak istiyorum. Türkiye çok önemli bir güçtür Orta Doğu için. Türkiye'de yaşam süren ilmi toplumlar bugün çok özel görev taşıyorlar. Çünkü verdikleri her şey yer ve gök için ilimdir. İşgal altında tutulan bilgelerin ışık kodları da bu doğal dönemin sonucu kötülüğü önlemek üzere ah, ahiret kapılarına dayandı. Ağır yük hafiflerken Dürtülerle çalışanlar kontrol dışı ışık yağmurları altına girdiler. İşte o kontrol dışı ışık yağmurları onları bütündeki Kur'an'dan ayırdı ve sistem cevherinden çıktılar. Doğal sistemlerin ışığından ayrılmalarıyla birlikte doğal sıkıntı başladı. İşte o sıkıntı sayfalanışlarıyla sat, satıhta kırıcılık arttı. Dönemin başa, başa baş bir sürecinde elden gelen yapılmakta ama önemli bildiririm ki Suriye sayfalarında çok özel kodlamalar devreye alındı. Suriye'de çok küçük kırılışlarla başlayan bu yoğun zaman çok farklı sayfalanışları beraberinde getirdi. Birçokları sessiz zamanların ışığı olarak Suriye'nin toplumlarının kelamın ışığında bitmiş, yaşanmamış olan zamanları yenileyecekleri söylentisi devreye aldı. Ama biliniz ki o dönemler yenilenirse tüm insan soyları kontrol dışına itilir. Bundan sonraki süreçte daha büyük sıkıntılar devreye girer. Suriye'nin kontrol edilmesi gerekir. Mutlaka onların yoğunluklarında kaynak tahtın ışığı olan Esad, Atlanta otağında kontrol dışı bir yoğunluğu bütünün gücü diye devreye çekmeye çabalıyor. Evrenlerin sırrı olan ışık yenilendi ve sistemin gücü oralara indi. Bundan sonraki dönemde o yoğunluğun kontrol edilebilmesi için birleşik ışığın yaşama çekilmesi gerekecek. Bu ışığı yaşama çekecek olan, tüm yarınları tohumlayacak olan insanlık sayfalanışını yapan birleşik ışıktır. Birleşik ışık doğal dünyanın koruyucusudur. Öze, özür dilemeyin dünyadan, dünya bunu hak etti ve yaşadı. Ama daha önemlisi dünyanın Nuh tufanını bekliyor olması. Biz bu tohumlamayı yapmayız. Nuh tufanı diye beklenilen tufanı toprağımızda kodlamayız. Ama bunu kodlayanlar çok. Çoban olmaya gelenlerin çoğu tufanı kodluyorlar. Öz köklerini göklere tahditli biçimde kayıtlayan onların karanlığın ışığı olma imkanları kalmadı. Sakın yanlış anlaşılmasın. Türkiye bu dönemde çok ciddi sıkıntılarla baş, baş edebilmek için büyük afetleri göze aldı.
Ama biz Türkiye'de hiçbir sayfada afet toplam sayfalanış içinde dahi kodlamadık. Afet bekleyenler kaynaklarında kontrol dışı olanlardır ki birlik kapımızda afet istemedik. Kati tohumlama yaptık dünyada. Bütün köklerimizi dünyanın güçlü tüm kodlarıyla, türleriyle kayıtladık ve daha özel bir dünya kurduk. Bugün <clears throat> dünyanın örtüleri örtülmeden evvel seviyenize göre bu bilgileri açmak istedik. İblis bizim yüreğimize indiğinde bilir ki biz iblisten güçlüyüz ve bize girdaplarından inen o, kodlama yaparken rahmi kurallarını kelam ilmiyle kontrol altında tutar. Çok zordur toprak toplumu olmak ama biliş halinde ışık toplum haline gelenler bizi daha iyi anlarlar. Erdiğimiz en yüce kat kelamın tahtıdır. Biz o tahta ikrarla bütünün gücünü türledik ve kör ve sağır olan ışıklarla dürümledik. Yeni zamanları <clears throat> yaşamsallaştırırken de beden alanlarla olduk. Şükür ki bugün burada bulunan birlik toplumlarımın hepsi başkanlık divanlarında bizim yoğunluğumuzun gücünde bütünün gücünü kodlamaya çalışırlarken bizim diri kayıtlarımızda olanı katı tohum olarak bütüne indirmekteler. Bizim yüreğimizde ilim var ve bizim yüreğimizde yol var. Işık yangın halindedir ve katı tohum olan birliklerin hepsinin köprülerinden öte bir köprüyle birliğin tekniğinde bütünü güçlendirerek türledik ve her bir yoğunluğu bütünün gücünde her diriye ulaştırdık. Yarın dünya nuru bütünün kutsal ışığı olacak ve dünya kontrol edilecek. Ama bugün dünya kontrolü söz, göz, öz derken kaynağın ışığında kontrol edeceği yoğunluktan çok daha düşük bir yoğunluktadır. İslah ilminden öte bir ilmi bugün burada bu güçle dürümlerken herkesin yenilenmesini sağlamaktır. Öz köklerimizdeki gerçek çalışmamız. Baharın Kur'an'ı okunurken dünyada herkes daha istekli bir çalışmayı devreye alıyor. Birlik toplumu olarak yapılan her çalışma kati ve hakiki bir ışık halinde yapılmaktadır.
Deli dumrul insan, işte biz oyuz. Dünyayı kontrola indi ama öksüz yetim değil. Bütün kötülükleri aşan bu yoğun birleşik ışık her şeyin örtüsünü örtüp bütün kötülüklerin önünü alabilecek güçle buradadır. Esrar içip dünyayı koruyacaklarını zannedenler, sessiz zamanların ışığında, kelamın tahtında sistemin dilini hak teknikle kontrol edemediklerini gördüklerinde artık daha idrakli bir dönemin başlaması gerektiğini açıkça dinlettiler. Ve bugün gelinen bu safhada yukarılar toprak, aşağılar tohum oldu. Biz o toprakları dünyaya çektik ve yürekleri tohumladık. Kurtarılmış topraklarımızda kutsal toplumları kontrol ederek bire kayıt yaptık. İnsanlık ailem dünyayı korur, bu kesindir. Ve Suriye artık bir tek ışık haline geçecek. Birleşmiş Milletler'in daha üstün bir yoğunlukla kontrol edici ışımaları sessiz zamanları sisteme kayıtlayıcı olarak gerçekleştirip bütünü kökleyecek. Rusya'nın bu konudaki tutumu çok art, artı değer taşımaktadır. Daha istikrarlıdır Rusya. Ama Rusya'nın da gerçek amacı farklıdır. Muktediriyet de biliniz ki, kelamın tahtında olamayan Rusya, ortak sayfalanışlar için Suriye ile işbirliği çabası içerisindedir ki, İran'la diyaloğu da bu çerçevededir. Bu nedenledir ki kutuplaşma daha da hızlanacak ama bu kutuplaşmanın sonucunda yere indirdiğimiz birliklerimiz kökleyip gökledikleri yücelikleriyle dünya tohumlamasını daha sessiz ve daha hakim olarak gerçekleştirecekler. Dört yanımız düşmanlarla sarılı diye düşünmekteyiz hep ya. Ama biliniz ki o dört yanımız tahditli ışıklarla çevrili ve Türkiye çok önemli bir konumda. Çünkü Türkiye'nin yoğunluğu çok güçlü. Bugün yapılan ışık kırılmaları hep gerçek çerçeveyi belirlemek içindir. Türkiye'de yaşam süren herkesin netleşmesini sağlamak içindir. Bilişi olmayanlar kör olup kutsuz olanlar ve kırık olanların kelam tahtında kutsal ışıkta bütünün gücünü daha net bilmeleri gerekir.
Bunun içindir ki sıkıntılı bir süreçte herkesin görebileceği en güçlü yaşamı göstermek istedik ve ocaklarına kodlayıcı ışımalar gerçekleştirdik. Dünden bugüne zaman sessizliklerinde gerçek yüceliklerin inmesini sağladık. Bugün sistemin kelamı hakiki yoğunluk gök sözcüleriyle yol kodlamasını gerçekleştiriyor. Türkiye kısa bir dönemde toparlayacak kendisini ve daha güçlü bir yoğunluğa varacak. Ekonomisinde bir takım sıkıntılar doğdu ve bu sıkıntılar daha da gelişecek. Ama zaman kontrolünü kuracak ve yeni zaman çok daha üstün bir yücelikle tahditsiz biçimde Türkiye'yi kelam tahtına oturtacak. Dünyada kul olmak zordur. Yürek ister kulluk, ekran ister ve has, has ışık ister. Seviyeniz yüksek ama bütün körler ve sağırlar şer, şer tartısına konmuşken, yaşamın kapısında her şeyin gücünü yeniden tahtın tahtında görebilmek mümkün olacak mı? Mutlaka olur ama kanat almanız gerekir. Kalem olmanız gerekir. Kaynak yaşam sayfalamanız gerekir ve itibarı yükselt, yüksek tutmanız gerekir. Nefesinizin güçlenmesi gerekir. Öz kökleri, kökleri kodlarken ölüleri dinlemeniz gerekir. Doğal dünyanın sırrı bu, buydu ama daha güçlü tohumlamalar da olmakta dünyada. Ve hepsi vasat çalışmaların neticesi değil, güçlü çalışmaların neticesidir. Dünü kökleyen, yüreği gökleyen, yeniyi hak eden biri kodlayan, hep bizim yarınlarımızı kayıtlayan bu meclisin ışığıdır. Soyumuzda sonsuz yoğunluk var. Roketlerimiz dünyaya fırlatıldığında biliş ro- roketleridir fırlatılan, türlerin en yüce ışıklarına fırlatıldı. Öz köklerin gücüyle fırlatıldı ve yarınları tohumlayan ışık burada kayıtlandı. Tahakkuk eden nefes ilmiyle yaşamlara inen güçtür. Bu güç yarınların kürzi yaşamlarını sessiz zamanlarda dinliyor.
Dönüp görün. Ol dedik, işte bu. Bugünden sonra dünya ölüler diyarı değildir, diriler diyarıdır. Her diri kendini topluma kodlattıracak güce varacak. Ve bütün kodlamalar sultanlarımızın yoğunluğunda geçişi sağlayacak durumda gerçekleşecek. Ve dünya üstündeki tüm mahrekler gök sözcülüğüyle tohumlanıp, tabuları yıkıp, tanrılar mahrekinde geniş yaşamları kayıtlayıp, daha üstün bir dönemin süper sistemlerini devreye alacak. Yat, yatıp uyursunuz geceleri, rüyalar görürsünüz. Her gördüğünüz rüya birlik tahtından güçlü yoğunluktan ışık çekişinizdir. Sanmayın ki uykudasınız. Gökçülerdesiniz, sistemlerdesiniz, yaşamlardasınız, dümen başındasınız. Bunu bilen elden geleni yapar. Siz orada ve siz buradasınız. Bunu bilin. Dün ümmi olan insan bugün köklerini güçlendirip göklere sistemin gücü olup ümmi tahtın yoğunluğundan öte bir ışık vermektedir. Değerli dostlarımız, bugün artık bilişinizin daha güçlü olduğunu görerek size daha açık bilgiler veriyoruz. Dünya üstünde, kök göklerinizde, gök sözcülüğünüzde birlik tabularınızı yıkıp yeni yaşamları kayıtlıyorsunuz. Ortak so- soylarımız var, ortak yoğunluklarımız var ve kutsal ışıklarımız var. Bölük pörçük ilim yaptım zannederek ilmi tahditli olarak dilleyenlerden çok daha üstün bilgi akışınız olduğunu, Amon topraklarında kutsal toplumlarda ışık yağmurlarını yağdırdığınızı artık anlayın. Kül olan ümmi kol olup da toprağı yaşattığında ayrı gayrı biter. seksen tabu, seksen yaşam ve seksen kaynak, hepsi bir tek sayfa. İşte o sayfa bugün bu yoğunluktur. Organ nakli yaptık dünyaya bugün bir defa daha. Bu organ nakli insanın ilminin naklidir.
Evim topraktan yapıldı. Ama insanlık ilmim kaynaktan yapıldı. Ben bu evi, bedenimi insan soyuna indirirken bellek toplumlarımı da indirdim. Bellek toplumlarım kodlarımla tohumludur. Kül olan ışığın bütünün gücüdür. Muktediriyetle dillediğim her bir bilgim gelin kutsal sayfalanışını yaptı. Arkon insan önce gökçüdür, söz söyler, sözcüdür, kontrol kurar, kutsal ışıkta kayıtlayıcıdır. Bir tahtın yarını olduğunu bilir ve koruyucudur. Özgür ve hakimdir. İki, hikaye dilletmez ki hastası yoktur. Her şeyden öte yaşam sayfalar. Makbul bir dünyada yaşar. Bu dünya onun için geri dönüşü olmayan bir saklı ışıktır. Ama onun yaşadığı yer çok daha öte gök çözümleyicilerinin yaşadığı bir planettir. Burada yaşarken orada da yaşamını sürdürmektedir. Size daha açık bilgi verdim, bunu bilin. Oz, oz, ozon tabakasının inceldiği dilletildi, tabaka kodlandı, toplandı, torbaya kondu, yenilendi. Bildiniz ki hak ettik. Ozon yerin Kur'an'ı oldu. Biz ozonda, sonsuz sultanlarımızın ışığında, yerin yaşamında, kelamın tahtında, öz köklerimizdeki göklerde, ışık halinde her engeli aşıp geçeriz. Bu kesindir. Gıybet eden kırıktır. Kasırgadır ama biz o kasırgayı yendik. İki yürek tek bir ışık olduğunda Mustafa Paşa aslan olur, görev alır. O bir tabudur. Biz o tabuda tohumuz. Onun ölüsü bizim yüreğimizi yüceltir ama dirisi hak kapılarımızı insan sonsuzluklarında ışıtır. Önce Muhammed'di, şimdi Mustafa Kemal Paşa. Şükür ki olayın önünde kökü gökü olan bir güç var. İşte o biz, biz oyuz.
Özür dilemeyin ocağımızdan dağlarım. Çünkü bizi bizden ayrı gören sizler bugün buraya gelip yırtılan dünyanın topraklarında birlik kapılarımızı kontrol edeceğinizi zannetmiştiniz. Yarın insanı hak ettiğiniz zaman göreceksiniz ki insan yarınların toprağında ışığın kontrolünü kurar. Hepiniz, hepimiz bir tek yoluz, bunu bilin ki burada olan imparatorluk Kur'an'ı olan, Levh-i Mahfuz'un yaşam sayfalayıcısı olan birliktir. Bu birliğin atom toplumlarına kontrollü olarak gök sözcülüğü yaptığı kesindir. Se, e, se, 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 Sisaka, Sep, astral boyutların kodlanmasıyla olan bunu başardık ve görevi kökledik. Şimdi yoğunlukları tohumlayacak olanları buraya çektik. Hepsi işgal altında olan dünyayı kontrol edecektiler. Burada bulunanların çoğu bunu yapmaya çabaladılar ki kan, kan ilmi hak tahtın ilminden başka bir şey değildir. Biz kanlarını, tahtlarını, tüm yarınlarını kör ve sağır olan köklerden çok daha öte bir yoğunlukta, yoğunlukta kayıtladık. Sedir insanın ışığı ve biz o ışığı bütüne kodladık. Ayrılık yaha ayrılık. İşi başarın sonra dönüp gelin şimdilik. Ha işte. Astral boyutlarının ışıkları görevlerini alıp çok önemli bir dönem için yenilenmeye girdiler. Biz onlara nefeslerini diri yüreklerinden bildirdik. Artık yeni çalışmalara girdaplarında giriyorlar. Olgun başak insan, işte mutlak sonsuzluk ve mutlak yaşam budur. Öz köklerin gücü yeniden sayfalanırken her bir yücenin de göç kodlaması için burada ışık halinde olmasını bekliyoruz. Yıldızlar bizi dinliyor şu anda ve bütün kötülükler insan sınırında ışıktan çıktı. Doğa dünya yoğunluğunu kodladı ve yeni zamanlara ışık halinde geçti. Yaradan altın toplumu kontrol altına alacak olan ışığı yarattı. O ışık bütünün Kur'an'ı oldu. Öyle çok çalışıldı ki artık dünyanın tohumları yeniden sistemlerini kontrol altında tutarak çalışacaklar. Ve barışın dönemi başlayacak dünyada. Önemlidir bu. Barışın dönemi. Sistem gücünün tüm insanlığı koruduğu bir barış dönemi.
Bu barış dönemi binli yıllarda sözü edilen bir dünya günüdür. Henüz binli yıllarda dünyayı kontrol altına alabilecek olan birliklerin tasavvuf ehli olarak dünyaya geçirdiği ışıklarla yaşanabilir bir yer yaratma çabaları örtülerin örtülmesinden sonra yeni zamanlara ka- kayıtlanmıştı. Atlanta otağındaki bilgileri dönem sonunda herkese dinleyecektik. İşte olay budur. Ve barış günleri hepimize hayırlara vesile olacak ve hakikiyeti tohumlayacak dirilikte bütünün gücü olması dileğiyle. Hepinizi kucaklıyoruz.